Ne yapalım yani bilemedim. Sizler çok fena görünüyorsunuz ya, var ya. Hayırdır, şampiyon olup gelecek gibi değil. Sen ne yaptın? Ha? Nasıl, iyi çalışıyor mu? Çalışıyor. Nasılsınız, iyisiniz? Hoş geldiniz. Merhaba. Ta buralara kadar böyle yapılmış. Neresi? Ha? Ne diyorsun, toparlar mı? Hiç öyle kap. Bakalım. Sizler de iyisiniz. Hoş geldiniz bakalım. Ya buraya kim? İkiniz aynısınız ya. Ay olarak hangi ay? Eylül.
Demir Gülbürzü Başkanım.
Maşallah. Maşallah ya. Gurur duyuyorum sizinle. Hadi gelin. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Çekiyorum efendim.
Ayağımı yapıyorum. Sporcuya ne lazım olur? Havlu lazım olur.
Ay evet, çok iyi oldu. İnanılmaz iyi oldu. Teşekkür ederim.
Ben bırak diyor. O kendisi çıkıyor.
Tabii.
Nihat, Nihat.
Hadi bakalım. Hadi Nihat Hocam yardımcı oluver.
Diyoruz.
Ee, şeyde on bir buçukta.
Nereye gidiyoruz?
Galibiyete.
Şampiyonluğa gidiyoruz.
Aynen.
Başka seçenek var mı?
Yok.
Yok. Tek yol şampiyonluk. Kupaları kaldırıp geleceğiz.
İnşallah başkanım.
İnşallah. Güveniyorum size. Ama her şeyden önemlisi, kupadan da şampiyonluktan da önemlisi bizim mutlu olmamız. Ve toplumun farklı farklı kesimlerine vermek istediğimiz o mesajı vermek. Yani inanırsan istediğin her şeyi başarabilirsin. İnanırsan, o gücü içinde hissedersen halledemeyeceğin hiçbir şey yoktur. Bizim mesajımız bu. Değil mi? Allah güç kuvvet versin inşallah. Kazasız belasız. Hadi bakalım şampiyonlar.
Şöyle bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Hadi bakalım.
Tamamdır başkanım.
Haydi görüşürüz.
Sağ olun başkanım.
Haydi. Haydi bakalım. Görüşürüz. Kazasız belasız.
Şampiyon.
Yardım nerede? Yardım nerede? Devam et, devam et, devam et, devam et. Geri sağ yok, devam et. Bekle, bekle. Aç, aç. Evet, devam et. Yunus devam et. Aferin Yunus. Bitir. Bitir. Aferin. Geri yapma. Evet, bitti. İşte top işte.